Merhaba arkadaşlar, Yaşam Becerileri ikinci ünite testine başlıyoruz. bir. Yaşam becerileri bireylerin günlük yaşamın zorlukları ile etkin bir şekilde başa çıkmalarını sağlayan becerilerdir. Aşağıdakilerden hangisi bu becerilerden biri değildir? A. Sosyal, B. Bilişsel, C. Duygusal, D. Kişiler arası. Cevabımız D. Kişiler arası. iki. Birçok etkisi bulunan eleştirel düşünme yeteneklerinin aktif bir yaşam sürdürmek, işte ve gelecek planlamada da sorumlu olmak için geliştirilmesidir. Yukarıda tanımlanan şey aşağıdakilerden hangisidir? A. Yaşam becerileri eğitimi, B. Planlama becerisi eğitimi, C. Düşünme becerisi eğitimi, D. Öz bakım becerisi eğitimi, E. Sosyal beceri eğitimi. Cevabımız A. Yaşam becerileri eğitimi. üç. Yaşam Becerileri Eğitimi Programı Dünya Sağlık Örgütü'nün öncülüğünde farklı sivil toplum kuruluşları ve diğer sosyal kalkınma örgütleri ile işbirliği içinde oluşturulan bir programdır. Bu programın farklı yaşam alanlarını kapsayan alt bölümleri bulunur. bir. Zihin sağlığı, iki. Fiziksel sağlık, üç. Sosyal uyumsuzluk. Yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri bu alt bölümlerdendir? A. Yalnız iki, B. iki ve üç, C. bir ve iki, D. Yalnız üç, E. bir, iki ve üç. Cevabımız C. bir ve iki. dört. Aşağıdaki seçeneklerden hangisi zihinsel sağlık için belirlenmiş hedeflerden biri değildir? A. Öz farkındalık ve empati. B. Eleştirel ve yaratıcı düşünememe. C. İletişim ve kişiler arası beceriler. D. Stres ve duygularla başa çıkma. E. Problem çözme ve karar verme becerileri. Cevabımız B. Eleştirel ve yaratıcı düşünememe. beş. Aşağıdakilerden hangisi yaşam becerileri eğitim programı aracılığıyla elde edilecek terimlerden birisi değildir? A. Saygı, B. Benlik saygısı, C. Şefkat, D. Antisosyallik, E. Güven. Cevabımız D. Antisosyallik. altı. Yaşam becerilerinin kazandırılması, çocuk ve ergenlerin öğrenmesini kolaylaştıran öğretim yöntemlerinin kullanımına ve sosyal öğrenme sürecine dayanır. Aşağıdakilerden hangisi sosyal beceri öğrenme süreçlerinden biri değildir? A. Becerilerin çocuk ve ergenlere açıklanması. B. Becerinin gözlemlenmesi. C. Modellememe durumu. D. Beceri uygulamaları. E. Bireysel performansa dair geri bildirim. Cevabımız C. Modellememe durumu.
yedi. Aşağıdakilerden hangisi yaşam becerilerinin kazanımını desteklemek için kullanılan önemli yöntemler arasında yer almaz? A. Tartışma, B. Grup çalışması, C. Projeler, D. Hikaye anlatımı, E. Sözsüz anlatım. Cevabımız E. Sözsüz anlatım. sekiz. Yaşam becerileri eğitiminin etkili bir şekilde uygulanabilmesi için öncelikle hangisine ihtiyaç vardır? A. Program, B. Yaşam becerileri eğitimi almış öğretmen, C. Uygun bir ortam, D. İhtiyaçların tam karşılanmış olması, E. Program materyallerin bulunması. Cevabımız B. Yaşam becerileri eğitimi almış öğretmen. dokuz. Yaşam becerileri eğitimi müfredata yayarak ayrı bir konu olarak var olan bir konuyla bütünleştirerek veya bunların hepsinin bir karışımı olarak tas- tasarlanabilir. Bir program geliştirdikten sonra zaman içinde etkililiği belirlenmelidir. Yaşam becerileri programının kısa vadede ölçülebilirliği aşağıdaki şıklardan hangisinde doğru olarak verilmiştir? A. Uygulamadan üç altı ay sonra, B. Uygulamadan altı dokuz ay sonra, C. Uygulamadan altı yedi ay sonra, D. Uygulamadan bir iki ay sonra, E. Uygulamadan bir beş ay sonra. Cevabımız A. Uygulamadan üç altı ay sonra. on. Dünya Sağlık Örgütü yaşam becerilerini bileşenlere ayırmıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu bileşenlerden birisi değildir? A. Karar verme becerileri, B. Problem çözme becerileri, C. Eleştirel düşünme becerileri, D. Öfke becerileri, E. Bilgi toplama becerileri. Cevabımız D. Öfke becerileri. Evet arkadaşlar, sonraki videoda görüşmek üzere. Testi yapmak istiyorsanız videonun altındaki linki tıklayarak siz de yapabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın.